Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Tefsir usulü derslerimizin beşincisiyle birlikteyiz. Kur'an vahyinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde korunması. Evet, bu dersimizin konusu ve başlığı bu. Değerli kardeşlerim, daha önce ifade ettiğim üzere Kur'an-ı Kerim adeta, değil mi, Peygamberimizde bir doğuma uğradı, dünyaya geldi, doğdu. Ve bu bir kere de olmadı. yirmi üç yılda peyderpey ve her seferinde Peygamberimiz hakikaten adeta bir doğum gibi, gerçek bir doğum gibi zorlandı, değil mi? Sıkıntı çekti. Tabii her dünyaya gelen şey korumaya muhtaçtır. İşte Kur'an vahyi de hemen koruma altına alındı. Bu koruma nasıl oldu? Bu dersimizde bundan bahsedeceğiz. Çünkü bu kıyamete kadar baki kalacak, bütün insanlığa hidayet edecek, değil mi? Ee, en güzel şekilde korunması lazım. Kaldı ki ehli kitabın, değil mi, olumsuz tecrübeleri de ortada, Tevrat'la, İncil'le. Bu manada işte Kur'an-ı Kerim'in korunması deyince öncelikle ne anlıyoruz? Birincisi ilahi koruma. Cenab-ı Allah onu biz indirdik, onu biz koruyacağız diyor. Her ne kadar biz cüzi irademiz olsa da sebeplere sarılsak da gerçek manada iyilik, kötülük her şeyi yaratan Allah. Ama bu ilahi koruma aynı zamanda Kur'an vahyinin gayb alemindeki korunmasından bahsediyor. Çünkü gerek o dönemin müşrikleri, gerek bu dönemin müsteşrikleri, art niyetleri ne diyorlar? İşte peygambere bunları cinler getirdi, şeytan getirdi, değil mi? İşte Garanik hadisesi, işte şeytana ithamlar var. Bu manada Cenab-ı Allah ayetlerinde bize ifade ediyor. Ne diyor? Gayb aleminde hafaza melekleriyle biz Cebrail aleyhisselamı koruduk. Bakın ilgili ayetler bunları ifade ediyor. Dolayısıyla gayb aleminde Kur'an vahyine cinlerin ne de şeytanın musallat olması söz konusu değil. O yüzden ilahi koruma deyince öncelikle bunu anlayacağız. Yani vahyin gayb aleminde korunması. Tabii dünyada ne var? Sünnetullah var. Sünnetullah dairesinde Cenab-ı Allah yine vahyini korumuştur. Ama buna aracılık yapan kimdir? İşte peygamberimizdir, sahabedir. Peki hangi yollarla gerçekleşmiştir bu beşeri koruma? İlahi korumadan sonra beşeri koruma, koruma devreye girmiştir. Peygamberimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem baktığımız zaman Kur'an vahyi önce ezberlenerek, sonra yazılarak, sonra da arızalarla kontrol edilerek korunmuştur. Yani tek bir metotla değil.
Önce hıfz diyoruz, ezber, sonra yazım, kitabe, ardından da arızalar, kontrol değerli kardeşlerim. Evet, bu manada öncelikle tabii Kur'an vahyinin korunması ve tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü artık Kur'an-ı Kerim bütün İslam'ın temel kaynağı, İslami ilimlerin de kaynağı. Önceki kitapların başına gelen durum da belli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de öncelikli görevi bu bakın. Değil mi? Yani sana indirileni koru ve onu tebliğ et diyor. Bu nedenle gelen ayet ve surelerin özenle korunması gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öncelikle tabii ki onları kendisi ezberledi. Ama beşeri tecrübesine, değil mi, uyarak önce hızlı hızlı tekrar etti vahiy geldikten sonra. Acaba unutur muyum, yanılır mıyım diye, değil mi? Tekrar edince Cenab-ı Allah onu uyardı. Ne dedi? Seni yukriyuke felâ tensa. Acele etme dedi. Dilini hızlı hızlı kımıldatma. Onu biz sana okutturacağız ve unutmayacaksın. Niçin? Çünkü o, değil mi? Ee, efendim gayb aleminde gerçekleşti. Melekle buluşma ve peygamberin şuur altına atıldı onlar. Yani e, bugünkü bilimin tabiriyle kalıcı belleğe. Beynin farklı bölümleri var bakın, değil mi? Efendim kalıcı bellek ne? Oraya yerleştiğin zaman çocukluğunda olan şeyleri bile unutmuyorsun. Bu manada işte vahiy peygamberimizin o şuur altına, kalıcı belleğine e, kaydedildi. O nedenle onun ezberlemesi bizim ezberlememiz gibi değil. Cenab-ı Allah dedi sen acele etme. Biz seni ona e, ezberlettireceğiz ve okutturacağız. O konuda senin bir problemin olmayacak. Değil mi? Felâ tense, asla sen bunu unutmayacaksın. İşte öncelikle Peygamberimizin, değil mi? Kur'an-ı Kerim'in korunmasının teminatı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Üç noktada vahyi teminat altına almıştır. Bir, hafızasında toplayarak. İki, ashabına okuyarak. Üç, ihtiyaç durumunda Kur'an-ı Kerim'i açıklayarak, izah ederek ve yaşayarak Peygamberimiz öncelikle Kur'an vahyinin teminatı olmuştur. Tabi bakın şu incelik önemli. Kur'an Allah'ın kelamıydı. Sonra Cibril'in, değil mi, sözüne dönüştü. Sonra Peygamberimizin dilinden Arapça okundu. Artık ondan sonra bu kime geldi? Bütün insanlığa. Tabi önce ilk muhataplar sahabe efendilerimiz. Peygamberimiz ne yaptı? Hemen sahabeyi devreye soktu. Kendi ezberledikten sonra onlara okumaya ve bunları onlara öğretmeye başladı.
Tabii ki Peygamberimiz gibi sahabe de neydi? Ümmiydi. Ümmi olunca ilk yöntem hıfz, ezberleme yöntemiydi. Sahabeye Peygamberimiz değişik vesilelerle okudu ve onların bunu öğrenmesini istedi. İşte burada bakın ayrıntılı bilgiler var. Kur'an naklinde itimat diyor mushafların yazısına değil, öncelikle hafızalardaki ezberleredir diyor. Ve buna büyük bir özen gösterildi. Bu dini bir görev sayıldı. Aynı zamanda toplumdaki üstünlük vesilesi de Kur'an'a olan vukufiyet oldu. Ve Peygamberimiz de ne dedi? Kalbinde, aklında Kur'an olmayan kimse harap bir ev gibidir. Zaten namaz kılacaksın değil mi? Okuyacaksın. Bu manada işte sahabe işini gücünü bir tarafa bıraktı. Harıl harıl Kur'an okumaya, onu öğrenmeye ve ezberlemeye çalıştı. Ve ona da gereken değer verildi bakın, dikkat edin. Peygamberimiz döneminde toplumdaki üstünlük, birincisi İslam'a girişteki öncelik, ikincisi Kur'an'a vukufiyet bakın. Burada yaş, maş, şu bu yok değil mi? Kim önce girdiyse o üstün, sonra Kur'an'a vukufiyet. Peki sahabe niçin Kur'an ezberine bu kadar önem atfetti? Öncelikle hafızaları güçlüydü. Bu konuda sıkıntı çekmiyorlardı. Ümmiydiler, değil mi? Hafızaları açıktı, kolay ezberliyorlardı. Kur'an-ı Kerim de zaten parça parça geliyordu. Bu ne yapıyordu? Onun ezberlenmesini kolaylaştırıyordu. Kur'an okumak bir ibadet, farzdı. Kur'an'ın hükümleriyle amel edecekler, bunun kaynağını bilmeleri gerekiyordu. Kur'an okumak sevaptı ve Kur'an öğretimiyle bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilgilendi. Ama bunu gelişi güzel tesadüfen yapmadı. Ne dedi? Kur'an'ı şu dört kişiden alın dedi bakın. Übey bin Kâb, Muaz bin Cebel, Salim ve İbni Mesud. Yani Übey bin Kâb'a bizzat Kur'an okudu. Cebrail böyle emrediyor dedi. İbni Mesud'dan bizzat okumasını istedi. Ben mi dedi? Evet sen. Cebrail öyle istiyor. Bu ne demek? Toplumda işte bu işe ehil olan kimseleri ön plana çıkardı ve Kur'an'ı gelişi güzel öğrenmeyin dedi. Hatalı, yanlış değil mi? İşte bu ehil kimselerden öğrenin dedi. Mescitlerde toplu halde ve fert fert Kur'an-ı Kerim okundu, ezberlendi. Efendim, Peygamberimizden veya onun izin verdiği hocalardan sahabe bunları öğrendi. Tabii ki sahabe durumuna göre bir kısmı tamamını ezberledi, bir kısmı bir kısmını ezberledi. Yani hafız demek bizdeki gibi Kur'an'ın tamamını ille de ezberleyen değil, hafızasında Kur'an olan kimse. Herkes gücü nispetinde bunu ezberledi.
Muhacirlerden mesela dört halife, işte burada isimleri var. Talha, Sa'd, İbni Mesud, İbni Huzeyfe. Bakın Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Ensardan Ubade bin Es-Samit, Muaz, Mücemmi bin Cariye, diğerleri bakın ezberledi. Toplam birkaç yüz hafız kimse olmalıdır diyoruz. Efendim çünkü herkesin yüzde yüz ne kadar ezbere bildiği tam belli değil. Bu rakam nasıl söyleniyor? Birkaç yüz hafız. Peygamberimizin vefatından sonra bir Maune'de yetmiş, Yemame'de bir o kadar hafız sahabi şehit olmuş. Bunlara baktığımızda Peygamberimiz vefat ederken yaklaşık yüz civarında Kur'an'ın ezbere bilen, tamamını ezbere bilen kimse, yani sahabe olduğunu biliyoruz. Şimdi ümmi bir toplum ezberledi, işini gördü. Ama ne kadar ezber güçlü olursa olsun unutulmaya ve hataya açık. Peygamberimiz gibi değil. İkincisi işte hafızlar ölebilir. E, Kur'an-ı Kerim değil mi? Kıyamete kadar hidayet sunacak. E, nasıl olacak bu? İkinci devreye sokuldu bakın. İkinci yöntem. O nedir? Kitabet, yazım. Şimdi bu noktada şunu sorabiliriz. E, Araplar ümmiydi değil mi? E, kitabi olanlar vardı, ehli kitap. Hem kitapları var hem mektepleri. Allah onlara niye vermedi? Çünkü daha önce defalarca verdi. Her birine ihanet ettiler. Sahip çıkmadılar, bozdular değil mi? O yüzden Allah oradan aldı, ümmi bir topluma verdi. Orada şirk vardı, onu ayıkladı. Ama işte ezberle bir medeniyet kuramazsınız. Bu manada ne olması lazım? Kur'an'ın yazıya geçmesi lazım. İşte Peygamberimiz okuma yazma seferberliği başlattı. Mekke'den itibaren okuma yazma bilenleri ön plana çıkardı. Onlara görev verdi. Sahabeye okuma yazma öğretin. Hafıza ezber güçlüydü ama yazı o kadar güçlü değildi. Yani gelişmemişti, ilkeldi, yoktu. Yani bu cehalet gibi algılanıyor, cehalet değil. Yani kalemi almaya tenezzül etmiyor adam. Ben ezbere hallederim diyor. Sadece belli şeyleri yazıyorlar. O yüzden yazı gelişmemiş. Peygamberimizin de bakın toplumunun da ümmi olduğu ayetlerle, hadislerle açık. İbn Haldun ne diyor? Yazı yoktu çünkü onlar göçebeydi diyor. Hamidullah diyor okuyacak kitapları da yoktu, kaynakları da yoktu. Ama gelişen ticaret ve medeni hayat sayesinde bazıları öğrendi. Anlaşmalarını, işte köle mülkiyet senetlerini, önemli vesikaları, şunları bunları yazıyorlardı diyor. Ama büyük ölçüde neydi? Şifayı ezbere gidiyordu. Ama işte İslam geldi, Peygamberimiz seferberlik başlattı. Kur'an da bakın Mekke'de daha ziyade kara yakra okunan bir şeydi. Veciz, kısa, şiirsel. Ama Medine'de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen Mescid-i Nebevi'yi inşa etti. Orada Ashab-ı Suffe'yi görevlendirdi. İşte Übey bin Kâb, Zeyd bin Sabit, onlar vahyi yazıya geçirdiler ve vahyin üslubu da değişti. Artık adı da değişti bakın. Kara yakra okunan bir şeydi. Ketebe yektübü kitaba dönüştü.
Artık kutsal kitabın, değil mi, dili Arapça olunca ve yazıya geçmeye başlayınca işte Arap yazısı da büyük bir gelişim kaydetti. Yani bakın Kur'an sayesinde Arapça farklı lehçelerle toplandı ve yazısı da gelişti. Peygamberimiz bakın Abdullah bin El-As ve Ubade bin Samit'i yazı öğretmekle görevlendirdi. Yazı teşvik edildi. Hazreti Hafsa kadınlar için işte Bedir'de esir alınan kimseler bakın değil mi? on tane çocuğa öğret okuma yazmayı serbest bırakıyoruz dendi. Ve Medine'deki dokuz mescit mektep haline geldi. Sadece namaz kılınan değil, aynı zamanda Kur'an'ın okunduğu, yazıldığı, ilminin tahsil edildiği yer. Ama tabii ki fazla gelişmemiş olduğu için, karışmaması için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Benden Kur'an dışında başka bir şey yazmayın. Çünkü acemilik var. Karışabilir. Sadece Kur'an, diğer yazılarla da karışmaması için Kur'an küfi hatla yazıldı. Diğer yazılar efendim nebati hatla yazıldı. Böylece bir eğitim seferberliği, okuma yazma seferberliği başlatıldı. Buna uygun olarak da Cenab-ı Allah medeni sureleri, değil mi? Şiirsellikten nesir, daha düz, yine akıcı, yine kafiyeli ama ahkam içerikli bir hale büründürdü. Dolayısıyla bu bir devrimdir aslında bak. Toplum Kur'an öncülüğünde, Peygamberimiz öncülüğünde, değil mi? Ümmilikten kitabiliğe doğru dönüştü ve sonra da buna ecdadımız hakkını verdi. İşte onlarca fıkıh kitabı, kelam kitabıyla, değil mi bakın o kitap e, devrimi, kültürü her yönüyle efendim yükseltildi. Bu noktada tabii kitaplarda tartışma var. Kısaca temas edelim. Peygamberimizin ümmiliği. Evet, dediğimiz gibi ümmilik cahillik değil bakın, alaylı demek. Evet, Mekkeliler ümmiydi ama profesördü. Hayatın, ticaretin profesörü. Bir de mektepli var. Bugün de var ya, bir çıraklıktan öğrenen hayatta, bir de mektebinden öğrenen. Bu manada değerli kardeşlerim, Peygamberimiz de toplumu da ümmiydi. Bu manada Peygamberimizin ömür boyunca ümmi kaldığını söyleyenler, savunanlar var. Çünkü Peygamberimiz hayatı boyunca eline kağıt kalem almamıştır. Efendim. Ama bazıları ise ne demişler? Bakın burada gerekçeleri var. Bunları sizler okursunuz kaynaklardan, kitaplardan tek tek e, zikretmeyelim. E, efendim bazıları ise Peygamberimizin başta ümmi olduğunu ama daha sonra bu işle meşgul ola ola e, efendim okumayı yazmayı öğrendiğini ifade ediyorlar.
Ve hayatının sonuna doğru mesela ne diyor? Efendim Mücahit ve Şabi Hazreti Peygamber vefat etmeden önce yazdı ve okudu diyor. Buna dair tabi gerekçeleri, delilleri var. Mesela nedir? İşte Hudeybiye'de kendi adını yazması. Onun ötesinde vahiy katiplerini uyarıyor. Ne diyor? Sinin dişlerini düzgün yap. Sadın kafasını belli yap. Belli et, değil mi? Hani okuma yazma öğrenmek o kadar da zor bir şey değil. Bizim çocuklarımız bile, değil mi? Zeki ise birkaç haftada öğren. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de muhakkak öğrenmiştir. Ama eline kağıt kalem almıyor. Hep vahiy katibi kullanıyor. Bunun gerekçesini, birinci gerekçesi geçmişten beri katiplik ayrı bir meslek olmuştur. Yazı da fazla gelişmediği için, değil mi? E, gerek peygamberler, gerek krallar, şunlar bunlar. Bakın Osmanlı'da bile divan teşkilatı ayrı bir teşkilattır. Yani yazım e, efendim yazıcılar tarafından yapılır. Eski alimler de kitaplarını kendi yazmamıştır. İkinci esas gerekçe ise müsteşriklerin iddiaları gibi, müşriklerin beklentisi gibi Peygamberimiz eline kağıt kalem alsaydı ne diyeceklerdi? Bak kendi söylüyor, kendi yazıyor. Biz demedik mi? İşte böyle bir itham efendim söz konusu. O yüzden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu süreci yönetmiştir. Ama eline kağıt kalem almamıştır. Ee, efendim kimseye bir bahane vermemiştir. Ve sahabesine yazdırarak bilakis onları da bu konuda geliştirmiştir, eğitmiştir. Yani değil mi? Peygamberimiz emrediyor, sen yaz, sen yaz. Bu noktada tabii ki herkes atılıyor ben yazayım diye. İşte müsteşrikler art niyetli olarak bakın bazı görüşler ileri sürmüşler. Kağıthani falan. Onun diyor okuma yazma bilmediğini araştırmak beyhudedir. Çünkü onun diyor arkadaşlarından bile gizledi diyor. O biliyordu ama bunu işte itiraf etmek istemedi falan. Art niyetli bir şekilde bunları söylüyorlar. Netice itibarıyla evet Peygamberimiz, değil mi? Bazı arkadaşlarımız tabii şey yapıyor ya, Kur'an'da ümmi diyor. Evet ümmi diyor zaten, değil mi? Belli Mekke'de. Ama bakın Kur'an'da tedricen inmiş. Daha sonra Peygamberimiz bunu öğrenmiş olabilir. Tabii karşımıza ne çıkıyor? Vahiy katipliği müessesesi. Dediğimiz gibi Peygamberimiz bunu oluşturdu ve devam ettirdi. Şimdi Mekke'de imkanlar sınırlı. O yüzden Abdullah bin Sa'd bin Ebi Serh görevlendirildi. Daha sonra o irtidat eder gibi oldu. Peygamberimiz daha sonra onu Mekke'nin fethinde falan affetti. Yani buradan ne anlıyoruz? Mekke'de okuma yazma bilen az. Müslümanlar içinde de e, imkanlar kısıtlı. Ama Medine'ye gelince işte Mescid-i Nebevi'de e, efendim Ashab-ı Suffa bununla görevlendirildi. Başta Ubey bin Kâb, Zeyd bin Sabit artık Peygamberimizin resmi vahiy katibi oldu. Kaynaklarda vahyi yazan işte yirmi üç, yirmi altı, kırk gibi rakamlar var.
Tabii ki bunlar e, birebir sürekli yazanlar değil ama Peygamberimiz başta dört halife olmak üzere, işte Muaviye olmak üzere değişik vesilelerle kim varında varsa yazdırmış. Ama burada düzenli olarak vahiy yazanlar İbn Mesud var, Übey bin Kâb, zaten kendi mushafları var. Onları yazıyorlar. Bir de esas Zeyd bin Sabit var. Neye yazıyorlardı? Dedik ya, yazı fazla gelişmemiş. İşte imkanlar da kısıtlı. Kağıt yok. Mısır'daki gibi efendim özel malzemeler yok. Deri parçalarına yazıyorlar. Tabaklanmış deri, işlenmemiş deri. Beyaz taşlara mesela yazıyorlar. Hurma yapraklarının orta lifine yazıyorlar. Mesela deve ve koyun kürek kemiklerine yazıyorlar. Ya kürek kemiğine yazılır mı? E bugün bile Afrika'da çocuklar ufacık bir tahta üzerine bakın yazıp silerek Kur'an öğreniyorlar. Tahta tabletler, seramik parçaları, kumaş. Yani hangi imkanlar varsa bunlara yazıyorlar. Tabi Medine'de devlet kurulup imkanlar artınca bunlar temize çekiliyor ve daha güzel malzemeler üzerine yazılıyor. Acaba Kur'an gerçekten yazıldı mı, yazdırıldı mı? İşte bunun da delilleri var değil mi? Bizzat Kur'an kendisine artık kitap diyor bakın değil mi? Yine aynı şekilde ayet-i kerimelerde onun yazılmış olduğundan bahsediyor. İşte Hazreti Ömer Müslüman olurken kız kardeşinin elinde Taha suresinin yazılı kısmını görüyor. Abdullah bin Ömer ne diyor? Bize üzerimizde vahiy yazılı olarak başka yere gitmek yasaklandı. Çünkü düşürürsün, kaybedersin, oradan birileri çıkar, bak bizde de var falan diye değil mi? Yine Peygamberimizin hadisleri var, benden Kur'an dışında bir şey yazmayın diye. Ve sahabelerin itirafları var. Ne diyor? Efendim bir vahiy geldiğinde Peygamberimiz çağırdı vahiy katibini, şu ayeti şu surenin falanca yerine koy diye. Bütün bu veriler vahyin yazılmış olduğunu gösteriyor. Peki bu yazılanlar nasıl korundu? Önce özel nüshalar var. İbni Mesud'un, Übey bin Kâb'ın gibi onlar kendi mushafı kendileri koruyorlar. Ama Zeyd bin Sabit gibi resmi vahiy katiplerinin yazdıkları Peygamberimizin evinde korunuyor. Hazreti Ayşe annemizin odasında korunuyor. Ee, yazıldıkça oraya malzemeler birikiyor, biriktiriliyor ama henüz daha bir mushaf oluşmamış, böyle bir fikir yok. Malzeme yığılı halde. Burada tabii tüm Kur'an malzemesinin e, olduğunu söyleyemiyoruz diyor Hamidullah. Çünkü böyle olsaydı onlar alınırdı, ondan temize çekilirdi. Daha sonra Hazreti Ebubekir dönemindeki cem heyeti oluşturulmazdı deniyor. Netice itibarıyla Peygamberimizin sağlığında bütün ayetler, sureler yazıya geçmiştir. Hem özel hem resmi olarak bir yandan ezberlenmiş, bir yandan da yazıya geçmiş. Böylece ikili bir koruma gündeme gelmiştir.
Şimdi vahiyler ezberlendi, bir yandan da yazıldı ama hayat devam ediyor, günler geçiyor, işte olaylar, meşgaleler. Değil mi? Acaba bir yıl boyunca hangi ayet sureler indi ve o ana kadar neler geldi? Bunların bir kontrol edilmesi, gözden geçirilmesi gerekiyor. Burada üçüncü yöntem devreye giriyor. Nedir o? Arıza dediğimiz şey. Arıza nedir? İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önce yaptığı gibi Ramazan ayını ibadete ayırıyor. Efendim ve Ramazan ayında işte oruç tutmanın, namaz kılmanın yanı sıra değil mi arızalarda bulunuyor. Bugün mukabele dediğimiz gelenek buna dayanıyor. Ne yapıyor? Gelen ayet ve sureleri tasnif ediyor, bölüyor kendi içinde ve bunları Mescid-i Nebevi'de arz ediyor. Kime? Sahabe orada hazır bulunuyor. Cebrail aleyhisselam da hazır bulunuyor. Tabi Cebrail'i sahabe göremiyor. Peygamberimiz orada okuyor gelen ayet ve sureleri. E, gayb aleminde manevi olarak Cebrail aleyhisselam kontrol ediyor. E, efendim şuhud aleminde ise sahabe ezberinde olanlar ezberini, yazısı olanlar, mushafı olanlar da yazısını kontrol etmek suretiyle baştan sona Kur'an-ı Kerim okunuyor, mukabele yapılıyor ve gözden geçiriliyor. Buna arıza diyoruz. Son yılda arıza iki kere oluyor. İşte Zeyd bin Sabit bu arızalara efendim şahit oluyor, onların içinde bulunuyor. Böylece değerli kardeşlerim, işte Kur'an-ı Kerim e, efendim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında o kutlu doğumdan sonra inen ayet ve sureler özenle önce ezberleniyor, sonra yazılıyor ve ardından da her yıl Ramazan ayında gözden geçirilerek kontrol ediliyor. İşte arzanın mahiyetiyle ilgili hadis-i şerifler var. En makul izah nedir? İşte Hazreti Peygamber vahiy Cebrail'den sema yoluyla alıyor. Sonra Ramazan'da onu arz yolu ile sunuyordu diyor. Arz ediyordu. O esnada sahabe de hazır olduğu için ona şahit oluyor ve kendi e, ezberlerini ve nüshalarını kontrol ediyorlardı. Böylece bu Kur'an tarihinin işte ilk kısmını oluşturuyor. Yani Kur'an'ı anlayabilmek, tefsir edebilmek için kitabımızı tanımamız lazım. Onun bir tarihi var bakın. Kur'an tarihi diyoruz. Mutlaka okumamız lazım, bilmemiz lazım. Aksi takdirde karıştırıyoruz mesela. Bugün Kur'an dediğimizde akla ne geliyor? Mushaf geliyor. Evet, mushafın içinde Kur'an var ama henüz daha bak mushaf yok ortada. Mushaf daha sonra oluşuyor. Değil mi bakın? Kur'an safhası var, kitap safhası var. Daha sonra işte bu safhaları bilip oradan o kelam-ı nefsiye, o ilahi, ezeli, ebedi olan boyuta ulaşmamız lazım. Bu dersimizde sizlerle inşallah ne yaptık? Hazreti Peygamber dönemi, o nazil olan, doğan Kur'an ayet ve surelerinin Onun sağlığında nasıl korunduğunu ele almaya ve kısaca özetlemeye çalıştık. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum inşallah.